Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntü ve yeni bir paylaşımla sizlerleyim. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten hayranlara özel yeni görüntü geldi. Muhteşem fotoğrafları ve göz alıcı görüntüleriyle başarılı oyuncu Tuba Büyüküstün gizemli sevgilisinin ilginç fotoğraflarını yayınladı. Çifte kumrularımız, herkesin sevdiği, beğendiği oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in yeni görüntüleri ve Tuba Büyüküstün'ün gizemli sevgilisinin fotoğrafları sizler için kanalımda.